Zaman ilerledikçe bu küçük camilerin mimarilerinde de yeni zevklere göre değişiklikler olmuştur. Mimarilerde değişiklik olmuştur. Üslupları daha farklılaşmıştır. Tabii bunları yalnız Sur içi İstanbul'una inhisar etmemek lazım. Sur dışında da pek çok yerlerde böyle camiler veyahut başka binalar, mesela medreseler. Pek çok sayıda medrese yapılmıştır İstanbul'da. Fakat medreseler lağvedildikten sonra Cumhuriyet devrinde bunlar da başıboş kalmıştır. Ya bunlar yıkılıp kaldırılmış veyahut yerlerine işte bir takım binalar yapılmıştır. Bir kısmı olmayacak işlere tahsis edilmiştir. Bir kısmı da bilhassa Birinci Dünya Harbi faciasından sonra arkasından da büyük yangınlar, Rumeli'den korkunç göçler neticesinde bu her gelen zavallılara bunlar tahsis etmişler. Onlar da ev gibi kullanmışlar bunları. Dolayısıyla bu medreseler işlerine çok kıymetlileri olmasına rağmen bunların büyük bir kısmı çok kötü duruma düşmüştür. Ve bakımlı bir halde veyahut bir fonksiyon, bir görev verilerek yaşatılanları çok az sayıdadır. Yani 300'ü aşkın medrese vardı İstanbul'da. Bunlardan bugün pek azı ayaktadır ve çoğu da mahvolup gitmektedir ki yani en değerlilerden Fatih devrinden kalmış olan bir medrese mesela Davut Paşa Medresesi, Cerrahpaşa Hastanesi'nin karşısında değerli bir medrese. İstanbul'un ilk medreselerinden biri. Çok kötü durumdaydı. Ondan sonra Mimar Sinan'ın eseri olan Cerrahpaşa Hastanesi'nin duvarının köşesinde şeye doğru giderken, Koca Mustafa Paşa'ya doğru giderken en son sınırında Cerrahpaşa Hastanesi'nin İbrahim Paşa, Hadım İbrahim Paşa Medresesi veya İsa Kapısı veya Ese Kapısı medresesi. O da mesela hemen hemen yani neredeyse yıkılma durumunda. Fakat şeyin de şimdi Cerrahpaşa Hastanesi'nde de duvarları içine alındığından ne kimse tetkik edebiliyor, ne kimse restore ediyor, ne de bir işe yapılabiliyor burada. Bir ara projeler vardı. Orası restore edilecekti de üniversitenin Cerrahpaşa Fakültesi'nin bir enstitüsü olacaktı. Onu da yapmadılar. O da böyle günden güne çökmekte. Bütün sütunları falan devrilmiş vaziyette. Mermer sütunları falan parçalandı, devrildi, gitti. Yani birçok böyle medreseler mahvolmakta. Tabii diğer binalardan şeyler de var.
Hamamlar. Onlar da zaten artık hamamın eski Osmanlı devrindeki hükmü kalmadı bugün. Her evde hamamlar var, banyolar var, bilmem ne var. Yani umumi hamamların artık Türk Osmanlı hayatındaki önemliliği bugün mevcut değil artık. Dolayısıyla bu hamamlar zaten bunların hepsini vakıflardan ayrılmış, özel mülkiyete geçmiş. O özel mülkiyete de geçen sahipleri bunları istedikleri gibi ya bozmuşlar veya yıkmışlar, yerini parselleyip satmışlar. Yani böyle satılan hamamlar pek çok sayıda. Bazılarında işte son zamanlarda bir moda oldu. İşlerini katlar falan halinde bölerek şey yapıyorlar. Çarşı haline getiriyorlar. Mesela Hocapaşa, Sirkeci'de Hocapaşa Hamamı böyle bir çarşıya dönüştürüldü. Oldukça mimarisi bozularak. Gene Fatih devrinden kalmış olan Tahtakale Hamamı da çarşıya dönüştürüldü. Bunlar büyük çarşı hamamlarıydı. Şeyi görüyorsunuz, Bayezid Hamamı işte harap ve metruk terk edilmiş bir durumda. İşte Fatih Külliyesi'nin hamamı bugün izi bile, yeri bile belli değil. Birçok hamamlar bu şekilde böyle çok perişan durumda. Tek tük hala çalışan hamamlar var. Yani benim bildiğimde işte bir iki hamam vardı çalışmakta olan ama onlar da ne kadar çalışır bilemiyorum. Tabii aynı durum Galata tarafında da böyle hamamlar vardı. Onlar da istimlaklerde cadde genişletirken şu veya bu sebeplerle yıkılıp kaldırıldı. Bir kısmına yerine bir iş hanı yapmak üzere şey yapıldı. Mesela Galata'da, Karaköy'de Galata fethedildikten sonra yapılan ilk hamamlardan biri olan Bektaş Efendi Hamamı. Cami yıkıldı. Önce restorana dönüştürüldü cami, sonra yıkıldı. Karşısındaki olan hamamı da Karaköy Palas denilen büyük iş hanının yapımı sırasında ortadan kaldırıldı. Bugün yoktur. Menderes zamanında Azap Kapısı'ndan Karaköy'e gelen cadde genişletilirken de iki hamam ortadan kaldırıldı. Yani bazı da bir takım kişiler işte burası karlı bir yer, buraya bir iş hanı yaparsak daha fazla kar getirir diye hamamı yıkıyorlar. İşte bunlardan mesela Beyoğlu'nda Ağa Camii'nin karşısında olan Bahçeli Hamam vardı. Onu da birisi oraya bir iş hanı yapmak üzere bütün itirazlara ve bütün hatta Danıştay kararına rağmen göz göre göre adam onu yıktı ve yerine de iş hanını yaptı. Bu işi de gayet mükemmel becerdi. Bunun dışında tabii bir takım küçük eserler vardı. Sıbyan Mektebi gibi, kütüphane gibi. Çünkü İstanbul kütüphane bakımından çok zengindi.
Yani başka hiçbir Osmanlı şehrinde İstanbul'daki kadar vakıf kütüphane yoktu. Bunların da küçük binaları vardı. Bunlar da birer ikişer boşaltıldı. Daha emin olsun kitaplar bir merkezde toplansın diye Süleymaniye'ye toplandı. Bütün kitaplar Süleymaniye Medresesi'ne toplandı. Ondan sonra bunlar da terk edildi. Bunların bir kısmı ufak bazı işlere tahsis edildi. Mesela Hekimoğlu Ali Paşa Camii'nin yanındaki kütüphane çocuk kütüphanesi olarak kullanılıyor idi. Bilmiyorum bugün hala kullanılıyor mu? Çok güzel bir binadır o. Kütüphanelerden işte hala da içinde kitapları kalan bir Atıf Efendi Kütüphanesi var Vefa'da. Ondan sonra Üsküdar'da Selim Ağa Kütüphanesi var. Bir de Laleli Caddesi kenarında şey var. Ragıp Paşa Kütüphanesi. Ve bir de zannediyorum Çarşamba'da Murat Molla'da hala daha kitaplarını muhafaza ediyor. Diğerlerini topladılar, boşalttılar. İşte demin söylediğim gibi Hekimoğlu Ali Paşa Kütüphanesi çocuk kütüphanesi oldu. Fakat diğerleri ya kiraya verildi veyahut mesela Sultan Hamamı'nda Aşir Efendi Kütüphanesi kumaş mağazası oldu. Köşe başındaki bina bir kumaş mağazasıdır. Üstü kütüphanesidir esas. Ve adamın hatta Fatiha okusunlar diye mezarı filan da ailesinin mezarları yanındaymış. Onları da orada sökmüşler, götürmüşler. Yanında hatta oraya gelir getirsin diye o kütüphanenin bakımı için bir de han yaptırmıştır. O ne durumda bilmiyorum şimdi şu sırada. Ondan sonra tam Yerebatan'ın üstünde, Ayasofya'da Yerebatan'ın üstünde olan Esat Efendi Kütüphanesi de kiraya verildi. Önceleri bir ara basım evi olarak kullanıldı. Sonra şimdi turistik eşya satma mağazası halinde. Adamcağız o kütüphaneyi yaptıran Esat Efendi'nin mezarı da yanındadır. Fakat oraya bilmiyorum çöp mü döküyorlar, ne yapıyorlar? Dışarıdan görülmesin diye de önüne bir tane duvar çektiler onun. Şimdi göremezsiniz. Mezar taşları falan arkasındadır Esat Efendi Kütüphanesi'nin. Yani kütüphanelerin durumu budur. Sübyan mektepleri ta şeyden itibaren yapılmış tabii 16. yüzyıldan itibaren. Fakat çok güzelleri vardır. Bunlar küçük binalar. Altlarında genellikle bir çeşme veya bir sebil vardır. Tek odadan ibarettir. Bazısının bir de veranda kısmı vardır. Yani hayat denilen böyle açık bir kısmı da vardır. İçlerinde ocakları bulunuyordu. Bu Sıbyan mekteplerinden var İstanbul'da bir hayli ama bunların da hiçbiri bugün kullanılmadıkları için çeşitli kişilerin ellerinde bunlar tahrip edilmektedir. Bir tane mesela Süleyman Ağa Mektebi vardır şeyde, Horhor yokuşunda Aksaray'a inen şeyden, Fatih'ten Aksaray'a inen caddenin, yolun, yokuşun kenarındadır. Bir tane Sübyan Mektebi'ni şeyde görebilirsiniz. Galata'da, Karaköy'de tam Taksim'e falan giden dolmuşların durak yerinin Arkasında bir çeşme vardır. O çeşmenin üstündeki bina bir sübyan mektebidir. Ondan sonra fakat barok üslupta güzel bir sübyan mektebi Vefa Bozacısı'nın yakınında Recai Efendi Mektebi'dir. Altında bir de sebili vardır. İki tane kapısı vardır ve üstünde de sübyan mektebidir. Harikulade güzel bir sübyan mektebi Galata'da Azap Kapısı'nda caminin yanındaydı. Onu da Menderes istimlakları zamanında tamamen yıktılar, kaldırdılar. Çeşmeyle beraber oradaki Azap Kapısı'ndaki Saliha Sultan Çeşmesiyle, Sebiliyle birlikte yapılmış. Onun eki olan bir sübyan mektebiydi. Güzel, muhteşem bir binadı o. Gitti o, hiçbir iz kalmamacasına. O varyantı yaptılar, o dönemeci onun yerine yaptılar. Biraz dönemeci yukarıdan kıvırsalardı o sübyan mektebi pekala kurtulabilirdi. Fakat gitti o da. Daha başka yani çok sayılabilir yani ben bunlar bir anda aklıma gelenleri burada size şey yapıyorum. Daha birçok sübyan mektepleri var.